Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en kötü PES oyunu, en kötü futbol oyunu olan bu oyunu artık sileceğim. Oynadığımda yoktu zaten, en son aylar önce oynamışım. Şimdi oyuna bir gireyim dedim bugün. Videosunu çekeyim dedim. Baktım oyuna hiçbir şey yok hala. eFootball 2024 gelecekmiş zaten. Ama o da bunun üstüne güncelleme olarak mı gelir bilmiyorum. Geçen sene öyle olmuştu. 22'nin üstüne bu 23 gelmişti. Ben de size hatta nasıl yüklenir diye videosunu çekmiştim. Ya bu eFootball videoların, PES videoların falan Valorant videolarına göre çok daha iyi izleniyor arkadaşlar. Teşekkür ederim, izleyenler var ama bu oyun gerçekten kötü. Bu oyunda gerçekten yapılacak bir şey yok. Bakın size şöyle göstereyim. Ben bu oyunu 2 yılda, bakın 22 ile 23 zaten bu toplam bildiğiniz gibi. Sadece 59 saat oynamışım. Bu 59 saatte zaten genelde ya video çekmek için girmişimdir ya da öyle zordan bakmak için falan girmişimdir. Bakın FIFA 22 405 saat oynamışız. Ondan sonra PES 2021'i 915 saat oynamış. eFootball 2023 59 saat. Bakın iğrenç ya. FIFA 21'i bile daha çok oynamışım. 2 katı oynamışım. Bakın Counter oynamayız hayatımızda 335 saat. Yani hayatımda gördüğüm en kötü futbol oyunu. Bakın PES 20'yi 400 saat oynamışım. PES 13'ü falan baksak PES 13'te 2000 saatim vardır. PES 12, 11 hepsini deli gibi oynadım. 15, 16. Ama şu iğrenç oyun, şu oyun hiç oynanmıyor arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir oyun. Mobilde değil, tablette değil, hiçbir yerde güzel değil bu oyun. Gördüğünüz gibi diğerlerini 500 saat, 400 saat, 1000 saat, 900 saat falan oynamışız. Bunda 59 saatimiz var. Bu da demek oluyor ki oyun gerçekten kötüydü. eFootball 2024 düzgün çıkarsa ve tam sürüm falan olursa onun videolarını anca çekerim. Bana da soruyorsunuz işte Süper Lig var mı? Ne bileyim tam bütün takımlar var mı? Ana lig var mı falan filan diye çok yorum geliyordu geçen seneden beri. Yok, eFootball 2023'te 22'de öyle şeyler maalesef yoktu. En son PES 2021 çıktı. 21 de güzel oyundu ama artık o da sıktı. 3 senelik oyun yani. Ben FIFA oynuyorum. FIFA videoları yaparız. eFootball 2024'te şöyle bakacak olursak haberlerine kaç gün kalmış? Az kalmış çıkmasına. 4 Eylül'de mi çıkıyor? Ne zaman çıkıyormuş bu oyun? Ben aynen herhalde 4 Eylül'de çıkıyor arkadaşlar oyun. Birkaç günü kalmış ya da bir haftası falan kalmış. Bakalım eğer bu oyun güzel olursa bunu oynarız, videolarını çekeriz ama bence bunda da hiçbir şey olmayacak yani bundan da pek beklentim yok. Detaylı incelemesini de yaparız yakında. Yakında geliyormuş zaten bu oyunda. Bekleyip göreceğiz artık. Dediğim gibi 2023 çok kötüydü. eFootball 2022-23 rezalet oyunlardı. PES 2021'i falan çok oynadık. Videolarını yapmıştım. O yüzden yani bunun videoları bu sene hiç gelmedi. Hala bazen yorum geliyor. TikTok'ta da YouTube'da da bunun videoları izlenmişti. İşte Kuaricim oyundan silinmiş, çarçut falan filan. Süper Lig var mı yok mu? Hiçbir şey yoktu. 2024'de bakacağız artık nasıl indirileceğinin, oyun nasıl olduğunu videolarını çekerim. Güzel olursa oyun gerçekten ve tam sürüm çıkarsa, Süper Lig falan da olursa zaten kesinlikle ana lig videoları yaparız ya da online oynarız. Olmazsa yine oynamam. Hiç sıkıntı yok yani. Gider FIFA oynarız, başka bir şey yaparız. Kendinize iyi bakın. Bu oyunda oynamayın yani arkadaşlar. PES 2021'in mobil ne kadar güzeldi. Bayağı tutmuştu. Hala önüme çıkıyor videoları YouTube'da, TikTok'ta falan. Ama bu oyun güzel değil, tutmadı. 59 saat oynamışız. Rezalet. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum.
Invincible.